Selam güzel kardeşlerim, yeni bir seri ve yeni bir video ile karşınızdayız. Oyunumuzun ismi Major Mayhem. Adult Swim'in yaptığı güzel bir aksiyon oyunu. Çatışmalı, bol çatapatlı ve hem güzel ses efektleriyle hem güzel görsel efektleriyle bana bayağı keyif verdi oynarken. O yüzden ben de dedim bir videosunu çekelim, ufak bir seri yapalım. Eğer tabii ki de bayağı sarıyor çünkü. Hemen o zaman zaman kaybetmeden videomuza başlayalım. Start game diyerek başlıyoruz. Bu arada ben biraz oynadım. Ondan sonra dedim bir videosunu çekeyim yani. Videosunu çekmezden önce bir oynayayım yani. Reklam falan çıktı önüme internette. Zaten Ali Sadıklı, Ali kardeşim de zaten bu oyunu oynamış. Ondan da görmüştüm. Üstüne bir de karşıma reklamı çıktı. Ben bunları niye anlatıyorum ya? <laughs> Neyse anlatayım dur. Ondan sonra reklamını gördüm. Ondan sonra dedim bir indireyim bakayım. Eğer beğenirsem, sararsa çekerim. Ha, beğeniyorum zaten ama yani Ali'den izlemek eyvallah güzel ama oynamak başka bir keyif <laughs> yani anladınız mı? O yüzden ben de biraz oynadım. Ondan sonra oyunun tüm verilerini, tüm ön belleğini falan temizledim. Sıfırdan başlıyoruz. Haydi bakalım. Neymiş? Mod seçiyoruz. Klasik modda dünya seçiyoruz. Tropik adalar. Tropikal adalarda briefing diye bir başlık var. Yani briefing ne demek? Giriş demek yani. Duyuru demek. Yani örnek bir görevi askerler, yani askeri üsler bir görevi yapmazdan önce konu toplanıp briefing yaparlar ve bu briefing sayesinde herkese görev söylenir ve herkese ortak bilgiler paylaşılır. Ben ne anlatıyorum ya? <laughs> Neyse. Hadi briefing'e başlayalım. Hadi bakalım. Bu arada sol alttaki şeyimizi küçültelim. Çünkü buradan FPS değerini falan görüyoruz ama FPS çok ne bileyim yani. Bu arada müzikleri kapattım. Telif yiyebiliriz diye ama sizler için bu oyunun bir de benim konuşmadan yani benim sesim olmadan şey yapacağız. Bir seri yapacağız tekrar. Onu söyleyeceğim ben videonun sonlarına doğru. Ne diyor? Diyor ki güzel bizim generalimiz diyorlar. Güzel bizim generalimiz, size bir görev veriyoruz. Oradaki insanları, insan ne ya? Oradaki kötü kalpli insanları temizlemek lazım. Tamam. Güzel. Zaten bunları İngilizce, normal İngilizce bilen birisi çevirebilir. Tamam. Bir ABD generalimiz hemen ilk görevimize başlıyor. Oyunun sesini biraz kısacağım. Hadi bakalım. Hop. Lan adama vurdum, ölmedi. Neyse. Taşa değdi. Olsun. Tek seferde öldürmeye bazen çalışıyorum ama yani çok da öyle. Uf üf üf üf, bayağı patlamalar matlamalar. Sen nereye gidiyorsun lan <laughs> oğlum? Hareket halinde olunca vurmak biraz zor tabii ki. Bak adama vuruyorum. <laughs> Adama bir şey olmuyor. Oha.
Tamam. Güzel. More damage, bigger combos ne diyor? Daha fazla hasar verirsen daha fazla puan kazanırsın diyor. Hadi bakalım. Action. Watch out, red bullets hard. Diyor ki kırmızı mermilerden kaç yani. O insanı hüpletir. Hüpletir. Hüpletir ne ya? Bu arada şapkasını düşürünce bir ayrı güzel oluyor yani. Daha ayrı profesyonel, daha güzel oluyor yani. Çünkü bu şapkalarla alakalı görevler var ve bu görevleri de yapınca tecrübe puanı veriyor galiba. Öyle bir şey var. Bizim rehinemiz de geldi. Rehineye ateş etmeyelim. Çünkü rehineye ateş etmedikten sonra, etrafını temizledikten sonra rehine bize puan veriyor. Zırhımız olmayınca zırh veriyor. Zırhımız olunca da böyle çeşitli efektler veriyor. Altınlar falan veriyor. Akçeler veriyor. Böyle. Bu arada ben konuşunca fark ediyorsanız daha yavaş oynuyorum. <laughs> Yani oyuna odaklanmak istiyorum ama zaten görev bitti. Briefing görevimiz, ilk bölümümüz burada bitti ama biz ilk bölüm olduğu için biraz uzun çekeceğiz. Bir 3 ne diyorlar ona? 3 görev diyorlar. Görev diyelim. 3 görev yapsak hiç fena olmaz değil mi? Hadi bakalım. Güzel. İkinci görevimize geldik. Bizim uçaklar güzel şey yapıyor. Patlatıyorlar. Bak kırmızının, yani kırmızı mermiye attığı zaman ben çıkıp vurarsam, sıkarsam benim zırhım gidecek. Lan ne oluyor? Oha. <laughs> Nasıl şaşırtıyor? <laughs> Öyle zıplıyor ki. <laughs> Vuruyorum, mermiyi dojluyor. Neyse. Biraz fazla mermi harcamak istemiyorum ama olsun. Mermi sıkıntısı yok tabii ki de burada. Şapkasını düşürmeye çalıştım da şapkasını çok düşüremedim. Olsun, bakacağız. Kurtarmak zorundayız. Ona sıkmak olmaz. Bak, altın verdi. Altın da önemli. Yeni silahları almak için, açmak için. Güzel. 10'da 10 yaptık yani. 10 combo yaptık. Ve bu sayede bir görevi tamamladık. Görevlerin herhalde altın falan veriyor büyük ihtimal. Ben öyle düşünüyorum. Swipe. Ha. Yukarı kaydırarak zıplayabilirsin diyor. Tamam. Zaten zıplamak gerektiği zaman sağ altta jump tuşu çıkıyor. Basıyorsun, tıklıyorsun, zıplıyor. Bak az kalsın kırmızı mermiye yakalanacaktım var ya. Bir de ben bunu o kadar oynamışım ki yani. Bayağıdır, 2 gündür, 3 gündür durmadan oynuyorum ama yani ilk başlarda daha iyi nişan alıyordum. Artık o kadar oynadım ki yani biraz nişan almam kötüleşti gibi.
Hem de video çekince konuşunca insan odaklanamıyor ya. Yani bu arada size bir şey de söyleyeyim. Ben yani bu oyunla alakalı iki tane seri yapacağım. Bir tanesi böyle sadece oyunun sesi var. Çatapat matapat çatışma sesleri var. Silah sesleri var ve artı benim sesim var. Ben konuşarak video çekiyorum. Bir de şöyle bir seri dur devam edelim de. Bir de şöyle bir seri çekeceğiz. Orada benim sesim olmayacak. Sadece oyunun kendi sesiyle oyunun müziği olacak. Tamam, buradan bir 500'lük kaptık. Güzel. Mis. Güzel güzel. Üçüncü görevimizi tamamlayalım. Ondan sonra videoyu bitireceğiz tabii ki de. Hadi bakalım. Aksiyon başlasın. Tavukları da öldürmek iyi bu arada. Yani oyun anlamında diyorum. Bak. Kırmızı merminin önüne çıktım. Bana diyor ki kırmızı mermi olunca çıkma. Yani çünkü kritik vuruşlar yani. Armor gidiyor. Armor ne demek? Zırh demek. Dur şu tavuğu öldürelim de. Arkadan bulutu var ya. Arkadan bulutu rehine sandım. Bazen yanlışlıkla rehineyi de sıkabiliyorum. O yüzden ben yavaş oynuyorum güzel kardeşlerim. Yani yoksa hızlı hızlı da oynayabilirim ama hızlı oynayınca rehinenin rehine olduğunu görmüyorum. Direkt sıkıyorum. Anladın mı? Anladınız mı yani? Direkt rehineyi çık. Aha. Lan oğlum. Onu vuramadık ya. O kırmızı mayhem diyorlar ona. Ne alakaysa. Yani mayhem aslında oradan geliyor. Bizim galiba en zorlu düşmanımız o galiba. Kırmızı ninja. Yani bu tropikal adalardaki zorlu şey düşman. Onu vurunca ekstra bir ödül veriyor. Şuradaki tavukları indirelim de. Bak az kalsın rehineyi vuracaktım. Yani bakmadan sıkarsak rehineyi vurabiliyoruz. O yüzden dikkatli olmak lazım güzel kardeşlerim. Eğer siz de bu oyunu oynamak isterseniz zaten oyunun ismi başlıkta yazıyor. Play Store'a yazarak güzelce kurabilirsiniz. Bir de yani telefonunuzun aman aman güçlü olmasına gerek yok. Yani kasmadan oynayabilirsiniz. Oha lan oha. Bu arada bu duvarlara vurunca patlıyor. Patlıyor derken bak. <laughs> Nasıl vurdum. Az kalsın rehineyi vuracaktım ya. Yani o yüzden biraz yavaş oynuyorum şu anlık. Ama tabii ki konuşmayınca bazen rehineyi harcayabiliyoruz. <laughs> Ulan rehine, ulan rehine. Tamam neyse, bölüm bitti galiba.
Aynen. Bir zıplayalım. Zıplayınca da ateş ediyor yani. Ekran dokunuyoruz ya. Lan az kalsın kendi helikopterime sıkıyordum ya. <laughs> Neyse. Neyse tamam. Videoyu burada bitiriyoruz o zaman güzel kardeşlerim. Çok uzamasın video. Hem sıkıcı oluyor. Hem zaten 10 tane bölümü, 10 tane görevi bir tane bölümde oynamanın da bizi... Lan ne oluyor? Lan bölümü görevi tekrar başladım. Neyse dur dur. Geri dön geri dön. <laughs> Az kalsın görevi tekrar başlıyorduk ya. Oynadığımız görevi tekrar oynuyorduk az kalsın. Tamam neyse. Videomuzu burada bitiriyoruz güzel kardeşlerim. Videomuzu buraya kadardı. Eğer videoyu ve veya oyunu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bu serinin, bu oyunun yeni bölümleri gelecek, yeni videoları gelecek bu oyunla alakalı. O videoları da kaçırmamak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Tüm atılan videolardan bildirim almak istiyorsanız abone olduktan sonra o zil butonunu tıklayarak tümünü yaparak tüm bildirimleri alabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.